Evet beyler, günaydın.
Günaydın babacığım.
Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi misin? İyiyim. Ben de çok iyiyim.
Peki araban var mı?
Sen nasılsın? Gökten?
Araban var mı?
Var, evet.
Beyaz, çok beyaz mı orada? Nereye park etti?
Yani. Park, otoparkta. Bir şey soracağım.
Ne?
Bir şey sor. Beyler, bir şey soracağım size.
Şöyle.
İlayda, hareketimizi yap bakalım, ne yapacaklar. Bak. Yap bakayım. Hadi yapın bakalım.
Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan.
Durun. Ya. Seviyor musunuz siz Tayyip Erdoğan'ı? Seviyor musunuz? Ne kadar seviyorsunuz? Oo.
Un.
10. 10. Aferin.
Ben de bir gün seviyorum.
Oğlum, biz de sizi çok seviyoruz zaten. Ama o da sizi çok seviyor çünkü. Yap bakayım bir daha, nasıl yapıyorsunuz?
Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan, Tayyip.
Bir el Rabia, öbür el Bozkurt mu?
Hı?
Aferin size. Sarılın şimdi birbirinize. Heh, tamam.